Evet arkadaşlarım, konumuza ellinci testle devam ediyoruz. A B verilmiş olduğuna göre A kesişim B kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki direkt söyleyebilirsiniz ama sayı doğrusu çizerek gösterelim. Buna A diyelim, bu da B olsun arkadaşlar. Sıfırdan kapalı, beşten açık. Aralığımız burasıdır. Diğeri de ikiden kapalı, altıdan açık. Aralığımız burasıdır. Kesişim dediğine göre her ikisinde de bulunan bölgeye bakacağız arkadaşlar. Şimdi böyle gidiyorum, böyle geliyorum. Bakın iki burada dahil, burada da dahil olduğu için iki de köşeli parantez. beş burada dahil fakat burada dahil olmadığından beş de açık parantez olacak. Cevabımız Bursa. Gelelim ikiye. Olduğuna göre x'in alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı nedir demiş. Arkadaşlar her tarafı beş ile çarpıyorum. Eksi dört ile beşi çarptım. Eksi yirmi küçük iki x küçük otuz. Şimdi her tarafı ikiye bölerek x'i yalnız bırakıyorum. Buradan eksi on küçük x küçük on beş gelir. X'in alabileceği en küçük değer eksi dokuz, alabileceği en büyük değer on dört. Bunların toplamı beştir. A ve B birer tam sayı. Eksi dört küçük a küçük eşit beş, iki küçük eşit eksi b küçük altı olduğuna göre üç a artı iki b ifadesinin alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Öncelikle şurayı düzenleyelim arkadaşlar. Her tarafı eksi bire bölüyorum. İfade eksi iki, b eksi altı oluyor. Fakat eksili bir ifadeye böldüğüm için eşitsizlik yön değiştiriyor. Yani arkadaşlar bakacağımız durumlar biri bu, biri bu olacak. Şimdi üç a artı iki b'nin alabileceği en büyük değere bakalım. En büyük değere ulaşmak istiyorsak burada a ve b'nin en büyük değeri alması gerekir. A'nın alabileceği en büyük değer beştir. B'nin alabileceği en büyük değer eksi ikidir. Buradan on beş eksi dörtten on bir gelir. Şimdi üç a artı iki b'nin alabileceği en küçük değere bakacağız. Bunun için a ve b'nin en küçük değerleri alması gerekir. A'nın alacağı en küçük tam sayı değeri eksi üçtür.
B'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri eksi beştir. Eksi dokuz, eksi on daha eksi on dokuz olur. Diyor ki en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? on bir eksi eksi on dokuzdan cevap otuz gelir. Eşitsizliğini sağlayan doğal sayıların toplamı nedir demiş. Payda eşitleyerek başlayalım. üç ile dört ile burayı da on iki ile. Yazalım arkadaşlar. on iki çarpı x eksi dört eksi dört çarpı iki eksi x küçük üç çarpı x artı üç. Buradan on iki x. Buradan da artı dört x gelir, on altı x olur. Eksi kırk sekiz, eksi sekizden eksi elli altı olur. Sağ tarafta ise üç x artı dokuz vardır. üç x'i buraya alıyorum. on altı x eksi üç x küçük elli altıyı buraya alıyorum. dokuz artı elli altı. on üç x küçük ne geldi? altmış beş x küçük dört virgül küsür olur. dört virgül küsürden küçük doğal sayılarımız dört, üç, iki, birdir. Bunların toplamı da bize onu verir. X küçük y küçük sıfır küçük z olduğuna göre ifadesinin eşiti nedir diyor. Arkadaşlar eğer x y'den küçükse küçükten büyüğü çıkardığımızda negatif olur. Ya da x küçük y olduğunu biliyorum. Bunu buraya atıyorum. X eksi y sıfırdan küçük olur. Mutlağın içi eksidir. O yüzden mutlağın dışına çıkarken önüne eksi alarak çıkacak. Y eksi z diyor. Şuradaki ifadeden y küçük z gelir. Arkadaşlar z'yi sol tarafa alıyorum. Y eksi z sıfırdan küçüktür. İçi negatif olur ve önüne eksi alarak dışarı çıkar. Gelelim z eksi x. Z hepsinden büyük. Büyükten küçüğü çıkardığımızda pozitif olur. Ya da e, x küçük z ifadesini biliyorum. X'i bu tarafa alıyorum. Z eksi x'in bu şekilde pozitif olduğunu görürüm. O yüzden aynı şekilde dışarı çıkacak. Şimdi bakalım arkadaşlar. Eksi x geliyor. Eksi x buradan var. Eksi iki x olur. Artı y, eksi y birbirini götürür. Buradan artı z, artı z gelir. Artı iki z olur. İki parantezine alırsam z eksi x gelir. altıya bakalım. Olduğuna göre y artı z toplamı nedir demiş. Bize y artı z'yi soruyor. Arkadaşlar ben bu ifadeyi toplarsam bakın z'ler, y'ler birbirini götürüyor. Sadece iki x kalıyor. iki, bir, yedi daha ondur. X'imiz buradan beş gelir. X'imiz beş ise hemen şurayı siliyorum.
X'imiz beş ise yerine yazıyorum. beş artı z eşittir yediden z'miz iki gelir. Z'miz iki ise y eksi iki eşittir birden y'miz üç gelir. üç artı iki cevabımız beştir. X ve y tam sayılardır. İfade verilmiş, toplamı bir ise x çarpı y nedir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Buraları bir olan iki tane kesirli ifadenin toplamı bir olacaksa bu şu anlama gelir. bir bölü iki artı bir bölü iki eşittir birdir. Mesela burada bu sefer üç tane olsun. Sonuç bir ise o zaman bu bir bölü üç, bir bölü üç, bir bölü üç demektir. dört ise bir bölü dört, bir bölü dört, dört tane bir bölü dört demektir. O zaman arkadaşlar buralar ikiye mi eşit olacak? Hemen yazalım. iki x artı y eksi altı ikiye eşitse iki x artı y sekiz eşit olur. üç x eksi y eksi beş ikiye eşitse üç x eksi y eşittir yedi olur. Bunları topluyorum arkadaşlar. Y'ler birbirini götürdü. beş x eşittir on beş. X'imiz üç olur. X'imiz üç ise bir tanesini seçip yerine yazalım. iki çarpı üç artı y eşittir sekiz. Y'miz iki olur. üç çarpı ikiden cevap altıdır. Gelelim sekize. Denkleminin çözüm kümesi hangisidir demiş. Eşitliğin sağ tarafını arkadaşlar çarpanlarına ayıralım alt kısmını. X eksi üç, x artı iki olacaktır. E burada da x artı iki, x eksi üç var. Payda eşitlememiz yeterli. Arkadaşlar burayı x eksi üç ile burayı x artı iki ile çarptığımda x kare eksi x eksi altı olarak paydaları eşit olacak. üç çarpı x eksi üç, bir çarpı x artı iki eşittir iki x artı üç. Buradan üç x, buradan bir x gelir, dört x. Eksi dokuz artı ikiden eksi yedi gelir. iki x artı üç, bunu bu tarafa alıyorum. dört x eksi iki x, yediyi buraya alıyorum. üç artı yedi, iki x eşittir on, x'imizi beş buluruz. Şimdi x'i beş bulduk, tamam. Ama bulduğumuz bu kök paydayı sıfır yapıyor mu buna bakacağız. Mesela buraya beş yazarsak x yerine yedi olur, sıfır yapmadı. Buraya beş yazarsak paydayı ne yaptı? iki yaptı, sıfır yapmadı. Eğer bulduğumuz kökler paydayı sıfır yapıyorsa onu çözüm kümesi olarak alamayız. Evet, burada beş paydayı sıfır yapmadığı için çözüm kümesi diyeceğiz. Evet, üç bölü x artı iki bölü y üç, bir bölü x eksi bir bölü y eksi iki bölü üç. Bana x çarpı y nedir demiş arkadaşlar. Ee, tabii ki burada payda eşitleyerek de gidilebilir. Ya da bir tane ifadeyi yok ederek de gidebiliriz. Mesela aşağıdaki ifadeyi iki ile genişletirsem buradan eksi iki bölü y gelir. Yukarıdaki artı iki bölü y ile topladığımızda birbirini götürür. Şimdi ifadelerimi tekrar yazıp Sizlere göstermek istiyorum. üç bölü x artı iki bölü y eşittir üç. iki bölü x eksi iki bölü y eşittir eksi dört bölü üç. Topluyorum arkadaşlar. Bunlar gitti. beş bölü x eşittir üç eksi dört bölü üç oldu. üç kere üç dokuz. dokuzdan dört çıkardık beş. beş bölü üç eşit oldu. beş bölü x beş bölü üçe eşitse x'imiz üçtür. X'i üç bulduk. Gel burada yerine yaz. üç bölü üç birdir. iki bölü y üç eksi birden ikiye eşit olur ve y'miz bir olur. üç çarpı birden cevap üçtür. Gelelim onuncu soruya. Denkleminin kökü nedir demiş arkadaşlar. Burada da şöyle bir işlem yapabiliriz. Mesela şurası için konuşuyorum. Önce burayı bir düzenleyelim arkadaşlar. Eksi x eksi üç, paydayı eksi parantezine alıyorum. X eksi iki. Sonra şu eksi ile şu eksinin çarpımı artı olur. X eksi üç bölü x eksi iki olur. Arkadaşlar yapacağım iş şu. bir bölü x eksi iki artı. Şimdi bu ifademi yazıyorum. X eksi üç bölü x eksi iki artı x artı altı bölü x eşittir dört oldu. Paydaları eşit olduğu için pay kısımlarını toplarım. X eksi iki bölü x eksi iki oldu. Hatta burayı da parçalayalım. X bölü x artı altı bölü x eşittir dört oldu. Arkadaşlar buradan bir gelir. Buradan bir gelir. iki artı altı bölü x eşittir dört. altı bölü x eşittir iki. ikiye böl bir, ikiye böl üç. X eşittir üç olur arkadaşlar. Gelelim on bire. A küçük mutlak A olduğuna göre ifadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birazcık yorum yapalım arkadaşlar. Hatırlarsanız mutlak değerin özelliğinden ne demiştik? Bir mutlak değerli ifadenin sonucu her zaman büyük eşit sıfır demiştik. O zaman burayı pozitif düşünürsek arkadaşlar, A pozitif olsaydı eğer burada A küçük A gelecek ve eşitsizlik sağlanmayacak. Demek ki A ifademiz negatif bir ifadeymiş ki mutlak değerli ifadenin sonucu artı olmuş ve bu şekilde A küçük mutlak A olmuş. Buradan bunu çıkartacağız. A neymiş? Sıfırdan küçükmüş. Bunu unutmayalım arkadaşlar. A sıfırdan küçük. E, karesini aldığımızda artı olur. Artı ile artının toplamı artı olur. O zaman mutlağın içi aynı şekilde dışarı çıkar. Bölü. A'nın negatif olduğunu biliyorum. Eksi ile eksinin çarpımından artı olur. iki ile artılı bir ifade sonucu artı olur. Mutlağın içi artı olduğu için aynı şekilde dışarı çıkacak. Arkadaşlar beş eksi birden dört eksi a kare gelir. iki eksi a. dört eksi a kareyi çarpanlarına ayırıyorum. iki eksi a, iki artı a bölü iki eksi a. Ne geldi cevap? iki artı a.
Ve geldik on ikiye. A küçük sıfır küçük b olduğuna göre ifadesinin değeri nedir demiş. Arkadaşlar şu ifadeden A'nın B'den küçük olduğunu anlıyorum. Şimdi bunu buraya atarsam A eksi B sıfırdan küçük olur. Yani mutlağın içi negatif olur. Mutlağın içi negatif olduğundan dışarı çıkarken önüne eksi alarak çıkar. Eksiyi de dağıtarak yazalım ya da eksi A eksi B şeklinde yazalım. Fark etmez. Aşağı geldim. A'nın kendisi negatif. Mutlağın içi negatiftir. Mutlağın içi negatif olduğundan dışarı çıkarken önüne eksi alarak çıkar. iki B eksi iki A. Tamam. Arkadaşlar devam ediyorum. Burada hatta iki parantezini alabilirim. iki çarpı mutlak B eksi A şeklinde. B ifadesi A'dan büyük zaten. E büyükten küçüğü çıkardığımızda mutlağın içi artı olur. Ya da deriz ki A küçük B ifadesinde bunu buraya alırım. sıfır küçük B eksi A. Yani B eksi A'nın pozitif olduğunu anlarız. Buradan mutlağın içi artı olduğu için aynı şekilde dışarı çıkacak. Şurayı da dağıtabilirim. B eksi A bölü iki çarpı B eksi A. B eksi A'lar birbirini götürdü. Cevap bir bölü iki oldu. Ve geldik on üçe. Diyor ki x artı y sıfırdan farklı olmak üzere ifade verilmiş. X çarpı y nedir? Arkadaşlar beş y'yi buraya alacağım. beş x artı beş y eksi bir bölü x'i buraya alacağım. bir bölü x artı bir bölü y. beş parantezini aldım. X artı y. Burada da paydalarını eşitliyorum. X artı y bölü x y olur. Şimdi x artı y sıfırdan farklı ise bunları sadeleştirebiliriz arkadaşlar. Sadeleşti. O zaman beş eşittir bir bölü x y ifadesi geldi. X y'yi buraya alacağım. beşi de buraya alacağım. X y eşittir bir bölü beş olur. Gelelim on dörde. bir bölü a artı bir bölü b nedir demiş arkadaşlar. Şimdi payda eşitleyerek başlayalım. A eksi bir eşittir altı a. Eksi bir eşittir beş a. A dediğimiz ifade eksi bir bölü beş. bir bölü a dediğimiz ifade eksi beştir. Diğerine bakalım. B artı bir eşittir altı b. bir eşittir beş b. B ifadesi bir bölü beş. bir bölü b ifadesi beştir. Toplamı bize sıfır verir. Geldik on beşe. Gerçel sayı doğrusunda üç noktasına uzaklığı, eksi altı noktasına uzaklığının üçte birinden küçük olan sayılar aşağıdaki eşitsizliklerden hangisinin çözüm kümesini oluşturur? Aslında burada mutlak değerli ifadenin tanımını bilmek gerekiyor. Nedir mutlak değer arkadaşlar? O sayının sıfıra olan uzaklığını gösterir mutlak değer. Mesela şurası sıfır. Burada eksi beş var. Eksi beşin sıfıra olan uzaklığı mutlak eksi beştir. Uzaklık dediğimiz şey daima pozitiftir arkadaşlar.
Bakın sonuç beş oldu. Mutlak değer sayının sıfıra olan uzaklığını gösterir ve sonuç daima pozitiftir. Ya da şurada üç varsa üçün sıfıra olan uzaklığı mutlak üç olacaktır. Ya da şurada bir x sayısı varsa x'in üçe olan uzaklığından bahsedeceksek o zaman mutlak x eksi üç demeliyiz. İfadeler bu şekilde. Şimdi bakın gerçel sayı doğrusunda üç noktasına uzaklığı sayı x olsun. üç noktasına olan uzaklığı mutlak x eksi üç olacaktır. Eksi altı noktasına uzaklığının x eksi eksi altı mutlak üçte birinden küçük olan. Bakın üçte birinden küçükmüş. İşte bitti. İfademi düzenliyorum. X eksi üç küçük bir bölü üç mutlak x artı altı. Sonra bu üçü buraya alıyorum arkadaşlar. üç çarpı mutlak x eksi üç küçük x artı altı oldu. Baktım böyle bir ifade yok. üçü içine dağıt. üç x eksi dokuz küçük mutlak x artı altı olmuş oldu. Yani cevabımız C'dir. Olay bu kadar. Bu soru için mutlak değerin tanımını iyice bilmek gerekiyor. Evet arkadaşlarım, böylelikle ellinci testi tamamladık. elli birinci testte görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hız Yayınları.